Hepinize merhaba arkadaşlar. Parti roketi tekrardan oyuna eklendi. Öncelikle bu kart oyuna eklenmeyecek. Etkinliğe özel bir kart. Destemiz bu. Hadi maça geçelim. Madenciyi kör noktaya atarak başlayalım. İskelet ejderleri için roket atmalı mıyım? Bence hayır. Şimdi atmalıyım, öbür türlü defans yapmak zor olur. Tomruk artı balıkçı. Madenci ile tanklayalım. Balıkçı güzel vurdu. Fişekçi ile iskeletleri temizleyelim. Hayır dur, parti roketi atmalıyım. Kasırga yetişmedi. Çok iyi. Mecbur küçük prensle tanklayacağım.
Excuse me, don't you know who I am? You asked for it.
Güzel gardiyan orayı süpürecek. Tomruk ile destek. Küçük prens kulede. Müthiş. Madenci ile tanklayalım. İyi hoş da prens geliyor. O korumalar. Küçük prens ile yardım edelim. Süper roket. Balıkçı ile baskı yapalım. Keşke roketim olsaydı ama yok. Tomruk kullanacağım. Sol tarafa fişekçi koruma yeter. Müthiş roket. Madenci ile goblinleri tanklayacağım. Olmadı. Fişekçi barbarları yok etti.
Excuse me, don't you know who I am?
Roket. Ve iyi oyundu. Diğer maça geçelim.
Out of my way!
Korumalarla canını azaltalım. Kasırgayla ana kulemizi açalım. Olmadı. Hemen madenci ile kulesine vuralım. İyi tomruk. Korumalar artı küçük. Prens yetecektir.
Excuse me, don't you know who I am?
Fişekçiyle destek olalım. Muhafızın vurmasını hiç istemiyorum. Madenci atalım tersten. Ana kulesini açamaz. Balıkçı korumalara rağmen vurdu. Güzel tomruk. Balıkçı artı evrimli fişekçi atağı. Madenci atalım. Tomrukla idare edelim. Kasırga. Uzatmaya gerek yok, buradan çeviremeyiz. Hadi diğer maça geçelim. Bu maç 2'ye 2 oynayacağız. Güzel başladı ama rakip goblinleri kendi tarafına alacak. Almadı. Valkür'ü tercih etti. Fişekçi ile kulesine vuralım. Sol tarafta tomruk yeter. Ana kulemizi açalım. Vay be. Neyse ucuz kurtulduk. Ah yapma fişekçi. Hemen tomruk.
What up? Future King over here.
Eyvah.
En iyi hamle buydu herhalde. Buradan dönmez. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna gelelim. Görüşürüz.